Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Bitmoji'de arkadaş ekleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Bir önce arkadaşlık teklif etmek için resmini tıklayarak açılacak pencereden arkadaşlık isteği düğmesine tıklamanız gerekiyor. Buradan ister Bitmoji'de isterseniz başka bir platformda arkadaşlık isteği gönderebilir. Yani Bitmoji'nin bağlantılı olduğu. Karşı taraftaki kişi arkadaşlık isteğinizi onaylaması durumunda rahatlıkla arkadaş olabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.